Hadi bismillah. Selamünaleyküm. Benim bilgisayarın kalitesi şu oyunda bile FPS yetmiyor. Teyzem tam bir Amerikalı gibi giyinmiş. Ah, şaka mı? Dur abi. Hemen dur abi bir dakika. Öyle bir ayar mı varmış? Anasının ki. Dur bismillah, yeni geldik ya. Twitch ne diyor? Twitch mod ne? Açayım mı? Twitch'te değiliz ki biz. Selamun aleyküm. Ne diyor? Kabinleri diyor, inspect'le diyor. Shift duran. Ses çok az bu arada. Hemen bir de abi pardon ya. Bak şu an ayak sesi size geliyor galiba. Lan. Aynen, bana böyle trikler verin. Ben sıfırım şu an bu oyun hakkında. Yani bunu incelememiz gerektiğini biliyorum ama. Bu evin rutubet kokusu burnuma geldi bile. Abi bir korku oyunundan öbür korku oyununa geçmek ama çok akıl kârı bir şey değil bence. Dur lan. Işığı kim kapattı? Bak. Bu ev cinli. Ne oldu? Aha işte cinli bu ev. Ben bu halı cin filmlerindeki halıdan. Oyunun tek olayı içeride hareket varsa kırmızı, yoksa yeşil. Hareket olmayıp ev çok korkunç da olabilir. Eve girmeden camdan içeri bak. Bu bir ipucu mu verecek bize? Oğlum çok nefesim kesildi lan, dur. Soba yanıyor, içi sıcaktır. Evin korkunç olması mühim değil yani. Dayım kim? Fener mener vereydiniz bana var bir tane. Bana da öyle geldi. Benim şu an nabzım 40'a falan düştü. Birazdan 120, 130, 140 diye artacak. Şuraya otur biraz, radyoyu da aç. Şunu kapat, tütmesin. Şu dayım kim acaba ya?
Oyun sesi beni bastırıyorsa şöyle bir şey deneyeyim. <laughs> Walter White. Şu an nasıl? Şu an okey mi? Tam rüzgar sesindeyim şu an. Selamünaleyküm Heisenberg. Okeyse kapıdan dalıyorum içeriye. Cinlerin ortasına. Çıt neydi o? Aç lan. Bu canlı mı ben mi sallanıyorum? Buna koyayım, ben bunu oynayamam oğlum. Bu tamam ya, bu ev safe bu ev. Bu kadar yer var zaten. Aynen. Safe belli. Siz boşu boşuna ürküttünüz. Güle güle. Hayırlı olsun. Güzel günlerde kullanın. Yeni oyunu altımıza sıçacağız birazdan. Kasa aynı kasa. Ama içeride bakalım ne var. Abi içeri girince niye ışıklar kapanıyor ben anlamıyorum. El feneri mel feneri bir şey yok. Aynı ev geldi. Yoksa aynısından bir tane daha. Mantıksız olmayabilir. Şunu yanına al. Yukarısı karanlık. Walter White orada mı? Diğerini final yaptık abi. Sıçtık <laughs> içine biraz oyunun ama. Bu tuzaklı ev bir kere. Bu her şey aynı olduğuna göre burada bir ipnelik var. Hareket var, hareket var. Kaç amına koyayım. Siktir et. Kırmızı. <laughs> Hürrem Sultan abi. <laughs> Camdan bak taktiği güzeldi bu arada. Bütün evler böyle mi içi? Şimdi bir Walter White'da ipnelik var mı bakalım.
The brutal fire that burned a family alive took place in an isolated cabin in the woods. Two bodies were found calcinated on Sunday evening after three hikers noticed a huge column of smoke and immediately called 911. When emergency crews arrived just minutes later, the flames were still burning. According to our sources, a family of four lived in the cabin, a mother, a father, and their two children.
Şuradan geçemiyor muyuz? Bence yeni başladık diye hep aynıdır ya.
The police confirmed the bodies found on the scene belonged to the parents.
Bence aynı olmamalı yani.
The two children, a 10-year-old little girl and her 6-year-old brother, have not yet been found in the surrounding areas. The chief of the fire department announced the search operation will continue and said she has hopes of finding them alive.
Kemal bütün evler aynı mı?
It is still unclear how the parents got trapped inside their own cabin, but the police have found clues that may indicate the fire was intentional.
Kapat şunu.
A criminal investigation is ongoing.
Amına korum ya, ben girmem buna.
The brutal fire that burned a family alive took place in an isolated cabin in the woods. Two bodies were found calcinated on Sunday evening after three hikers noticed a huge column of smoke and immediately called 911. When emergency crews arrived just minutes later, the flames were still burning. According to our sources, a family of four lived in the cabin, a mother, a father, and their two children.
Walter'dan korkuyorum zaten.
The police confirmed the bodies found on the scene belonged to the parents.
Dönüşte götümüze pandik atacak diye.
The two children, a 10-year-old little girl and her 6-year-old brother, have not yet been found in the surrounding areas.
Kendini hareket ama numara yapıyor ipne.
The chief of the fire department announced the search operation will continue and said she has hopes of finding them alive. It is still unclear how the parents got trapped inside their own cabin, but the police have found clues that may indicate the fire was intentional.
Aa.
A criminal investigation is ongoing.
Tablo sanki beni takip ediyor gibi zaten şu an. Lan çık.
The brutal fire that burned a family alive took place in an isolated cabin in the woods.
Bütün evlerin şeyi aynı mı? İçerisi.
Two bodies were found calcinated on Sunday evening after three hikers noticed a huge column of smoke and immediately called 911.
Tablo çok farklı birbirine mesela. Sana güven.
When emergency crews arrived just minutes later, the flames were still burning.
Güvenmeli miyim sana? Ben de çok pis severim.
According to our sources, a family of four lived in the cabin, a mother, a father, and their two children.
Radyoyu hareketten saymıyorsak eğer ben buna yeşil veriyorum.
The police confirmed the bodies found on the scene belonged to the parents.
Ya bir tekme kır şunu ya.
The two children, a 10-year-old little girl and her 6-year-old brother, have not yet been found in the surrounding areas.
Hayırlı olsun, güzel günlerde kullanın. Hepsinin oyun olması bir tık hoş değil ama. Bunu okuduğum tablosu nerede? Aynı gibi. Bu sefer o Heisenberg'de bir ipnelik seziyorum. Bak bak, bu sefer ortada bir şey var. Gitmiş. Eleman gitmiş. Lan. Çık amına koyayım. Çık çık! Ne olduk amına koyayım? Öldük mü? Bir şey kaçırdık gözden. En başa mı sardı yoksa? Hı, hoş geldin. Selamünaleyküm. Afiyet olsun. Aa! Bu var mıydı oğlum önceden? Sen ne yapıyorsun kızım burada?
Tüh. Afiyet olsun. Temiz temiz. Niye kaçamadım orospu çocuğu? Götümden tuttu. Tablo harbiden ters çevireceğim onu bir daha ev geldiğinde. Bu da temizimsi. Kalbim duracak. Lan. Camdan dışarı mı seyrediyordun sen az önce? Aa! Siktir oradan orospu. Nereye girdik amına koyayım? Nasıl safe lan bu? Nereye geldik? Ablacım merhaba. Ablacım ağzınızı kapatabilir misiniz? <laughs> Amına kodumun oyunu. Şurada seksek oynayacağım kendimle baş başa. Bunu beklemiyordum. Piç ya, bacak kadar boylu aklımızı aldı. Sıç şuraya korkudan bir. Amına korum ha. Aa! Biz sıyırttık kendimizi, iki ev gördük. Şu saçlarına bak, bukle bukle. Hansel ve Gretel'in hikayesi.
What do you think you'll find outside? Absolutely nothing.
Ne olur beni rahat bırak.
You want to leave, Greta?
Aç kapıyı, aç aç.
That's totally fine. But your brother will stay here, and he will not be happy when he hears you abandoned him.
Aa.
Leave and abandon your poor mother.
Aa evet bak yazıyormuş burada. Ne yaptınız lan Hansel ve Gretel'e? Hangi... Kapat kapıyı. Gelme! Onun ki. Tezgah. Ağzım dilim damağım kurudu. Yeşil amına koyayım, gönder. Yine başa sardık. Nerede amına koydum tablosu burada.
Sikerim ya. Aç lan. Geri geleceğim, aç. Nerede bu piç zilli? Temiz abi, kaç uza. Afiyet olsun. Yeşil yeşil. Ananın ki ya. Temiz değilmiş. Reis senden aşırı şüpheleniyorum. Lokmaları ağzında bekletiyorsun değil mi anlamayayım diye. Kaç temiz. Clear. Ding dong. Aa, bak bak. Her şey çok rahatsız edici burada. Şunlara dikkatli bakalım da dönüşte başımıza farklı bir şey gelmesin. Senden nefret ediyorum bu arada. Ördek büyümüş. <laughs> Ördek ama bu arada. Bu var mıydın lan sen burada? Dur bakayım girerken gözüküyor mu? Hep de bakarız şuraya, bu sefer bakmadık ha. Varmış. Chat takipte. Safe diyeceğim buna ya. Kuş amına kodum. 8'de 2. Siksen başaramayız bunu bu korkuyla. Siktir oradan ipne. Amına kodumun canlandı. Bunu acil imha edin. Ne oldu az önce götün başın oynuyordu. Piç. Otur edebinle yemeğini ye. Aa, karı ayaklandı, kaç buradan. Aa! Yakın bu evi amına koyayım. Kaç oldu? Yarısına geldik. Karı komple yok. Danger. Şu kapıyı açık tut amına koyayım, taş maş koy şuraya ya. Az siktir.
A few moments later.
Alıştırıyor değil mi şimdi bize? Bu lavuğun bakış açısı değişmiş ama. Önemli olan bakış açısı değil. Sabit misiniz? Sen var ya iğrenç bir kadınsın. Siktir git tabloya. Kadın gelince masa nasıl şenlenmiş ama bak. Çeşit artmış. Bu da sizin piçiniz mi? Çocuğa nerede bakıyorlar? Buradan ekmek mi yediriyorlar kızım sana? Bu ekmekleri biriktirin, tamam mı? Kırıntıları lazım olacak size. Emi yavrum. B basmadan geçelim şöyle kıyıdan kıyıdan. Safe ya bu. Safe'imsi en azından. Ben bir enteresan bir şey görmedim. Hoppala güle güle. Burada hiç değişen bir şey olmuyor. Şu orospu hariç. Sakinliğe çok alıştık, şimdi sıçırtacak ya. Nereye gidiyorum lan? Bardak! Bardak oynadı bardak. Nasıl gördün oğlum onu? Kaç siktir git buradan. Yakın bu evi. Gömün hatta. Kaç kaldı? 2 kaldı. Bu uyarı olmasaydı eğer sıfıra geri dönmüştük. Chat dikkatli. O kadar detay var mı ya? Orospu çocuğu nereye gittin? Kaç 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 kaç. Kaç işte be. Ama İpnelik bu. Pis karı. Şuraya genç birini koysaydınız kaçardı. Başa sardık ya. Hoşuma gitmedi. Clear. Bak. İş uyandım artık. Ortadaki haritaya bakınca orada gösteriyor nerede olduğunu. Onu atlatıp öyle çıkacaksın. Naruto kaçtı galiba. Sesi çıkmıyor. Naruto korktun mu? Nasıl atlatacağız? İki göz oda zaten. Naruto kaçtın mı? <laughs> Senden gerçekten tiksinmeye başladım artık. Bardak oynuyor mu lan? Siz de kımıldamayın, burada durun efendi efendi. Süpürge de burada. Tablo orada. Senin elin kolun da duruyor rahat. Soba hala yanıyor. Senin halin karı. Oo, sen kimsin orada? Bu direkt bizim burada abi zaten. Herif dışarıdan bakıyor anasını satayım. Ama mühim olan o değil, değil mi? Hareket edecek. Mühim olan o. Sen o kel adam mısın? Bakışa bak, eşşoğlu eşek. Çok mu aydınlık içerisinde lan bu? Sıfatının hali. Hala orada mısın lan sen?
Oo, eleman komple yok oldu. Kaç hemen. Çok korktum şu an niyeyse. Butonlara çalmış. Butonları ver. Aa! Ne geliyor amına koyayım? Onanın amı. Kapat lan. Ya sikeceğim, nereye geldik? Göte bak. Nasıl bir tezgah lan bu? Danger. Siktir git. Püh. Şuradan bir daha gideyim lan, gidiliyor mu? Hoppala. Direkt danger ya. Direkt danger. Göt sen ne kovaladın lan beni az önce? Senin keline var ya, şu süpürgeyle bir koyarım. Lavuk. Yavşak. Ağzına sıçarım. Yaktırayım o evi de gör. Her şey. Amına koyacağım he. Yine geldik bok yoluna ya. Neyse çözdük burayı.
Didn't him.
Dümdüz götüme vura vura gideceğim şimdi.
Leave and abandon your poor mother.
Kaç kişiyiz içeride abi? İyice deli olduk. Beni bırak. Lan! Çık. Nerede bu piç kurusu? Allah sizi bildiği gibi yapsın. Seyfimsi. Şurada zilli var mı? Bir tane yok. Bas yeşili devam. 3 evet uğurluyoruz. Hadi bakalım. Ananın amıyı ne vardı ki ya? Tablo yok. Alo. Danger. Yok da abi, kandırıldık ya. Keşke bir telefona bakıp danger deseydik. Basit basit ver bir şu etabı bir geçelim ya. Sen de bir yerinde dur ablacığım. Kaç. Onun amı ev yandı. Hoppala. Kaçın kızım kaçın. Dur bir tokat. Yukarı şizofren bunu koymuşlar buraya. Safe değil mi? Bence kadın psikolojik değil. Evler sağlam da. Dayıcım bir götünü başına oyna, direkt çıkalım gidelim şuradan ya. Kim attı lan bu pikeyi buraya? Neredesin? Ses geldi, kaç. Siktir git. Oh! Aklım çıktı. Vücudum uyuştu. Kaçtayız? <laughs> 6, 7, 8 hadi bakalım. Tabloya bak. Bu evi ters getirmişiz arkadaşlar. Bunu geri gönderin. Bunu illa beynimizi yakacaksınız. Böyle mi gezeceğim ben? Harbi aklım durdu ha. Nasıl kaçacağız oğlum burada, benim şu an beynim yandı bile. Bizim elemanın keli gözükmüyor en azından, o iyi bir şey. Sen niye buradasın da onlar orada? Kaç kaç, bu temiz, bu kandırmacalı bir ev, ben anladım. Niye açık şimdi bu yani? Gerek var mıydı?
O siktir. Aa, geldi. Ne yapacaktım? Haritaya bakıp ona göre mi hareket edeyim? Of ya, en zoru en sona geldi ya. Bunu direkt danger deyip geçsek mi acaba? Bir uyanıklık yapmasak mı ya? Zaten ölürüz gibime geldi. Çok da kolaya kaçmak istemedim ama sıfıra da dönmek istemiyorum ya. Bas anasını satayım ya. Heh, en azından bitirdik. Hop. Şimdi sıçırtmaya başlar. Ne oldu? Lan. Oy. Nereye gidiyoruz Allah bilir. Time to go home mu? Bitti mi lan oyun? Bak. Şey, bir saniye chat. Şey yayın. Yine mi bir şeyler oluyor? Cık. Allah Allah. Oyuna geldik yine bak. Aferin kız. Bitirmiş özgüveni var üstümde. O yüzden koştur koştur gez anasını satayım ya. Bir zaten bu ev safe'tir. Kötü olduk. Oğlum sen az önce bardağı nasıl gördün nasıl? Ben hala oradayım. Ne yapıyorsun oğlum deli? Televizyonda kendini açmış. Allah Allah. Aç kapıyı lan. Hanginizdi o az önceki? Götü başı oynayan. Her şey normal. Oynama lan sen de. Safe abi. Lan. Az siktir. Ben hangisiyim? E geldi bu. Oh! Bırak beni! Algoritmasını sikeyim böyle oyunun. Nereye gidiyor lan kumanda? Kaç. Hoppala. Bütün aile bizi bekliyor içeride. Selamünaleyküm. Şu sıfatların rahatsız ediciliği. Peki. Tablo kayboldu. Aç. Oh! Lan git. Tablo değişti bence. Bu gülüyor bu. Lan çık. İçim ürperdi. Danger, danger.